Evet sevgili gençler, geldik yüz on üçüncü sayfaya, Bir Fikrim Var adlı etkinliğimiz parçamızda. Sıra sizde diyor. Peki sıra neden sizdeymiş, bir göz atalım mı? Burada gördüğünüz gibi bilim insanları verilmiş arkadaşlar. Bu bilim insanlarının yanına da şurada gördüğünüz gibi açıklamalar verilmiş. Bu açıklamalarda bu bilim insanlarının hangi özelliklerinde bahsedildiğini bulmanız isteniyor. Mesela burada kim var arkadaşlar? Cahit Arf. Cahit Arf e, hak, e, ne diyor? Arf haklarını, e, arf değişmezi ve arf hakları gibi kendi adıyla bilinen matematik terimlerini bilim dünyasına kazandırdı. Konuyla ilgili sözü ise şu sözde bulacağız arkadaşlar. Bu sözde hangi özellik var, hangi bilim insanının özelliği var? Şu sözlerde o özellikleri yakalamamız isteniyor. Matematik esas olarak sabır olayıdır. Belleyerek değil, keşfederek anlamak gerekiyor. Evet, bir sabır var arkadaşlar. Araştırmacı sabırlı, bilimsel yöntemleri kullanır değil mi arkadaşlar? Keşfetmek nedir? Bilimsel yöntemler, sabırlı ve araştırmacı. Burada kim var arkadaşlar? Newton, Isaac Newton var. Yerçekimi kanunu ortaya koymuştur. Şurada bir açıklama verilmiştir. Bu açıklamayı okuduğumuz zaman yeni fikirler bulma, ileri görüşlü araştırmacı özelliği ortaya çıkıyor. Sırada bakalım Newton'dan sonra Gazi Yaşargil çok ünlü bir e, tıpçımızdır. Çok ünlü bir doktorumuzdur arkadaşlar Gazi Yaşargil. Meraklı, azimli, çalışkan. Evet, şu parçayı okuduğumuz zaman meraklı, azimli, çalışkan özellikleri ortaya çıkıyor Gazi Yaşargil'in. Sırada kim var? Ampulü bulmuş. Kim bulmuştu? Thomas Edison değil mi? Thomas Edison ampulü bulmuştu. Yani bir mucitti. Şurayı okuduğumuz zaman başarılı, hata yapmaktan korkmaz, araştırmacı, deneyci, ısrarcı. Çünkü bir ampulü e, patlamadan yanmasını sağlayana kadar tam iki bin defa tekrar yapmıştır. Çok ısrarcıdır. Evet, hata yapmaktan korkmayan ve bir şahıstır. Azimlidir yani. Azimli var mı? Azimliyi de ısrarcı, azimli demek aslında. Azimliyi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kuduz aşısını bulan Pasteur'dür biliyorsunuz. Louis Pasteur'ün. Bakalım meraklı, azimli ve çalışkan gibi özellikler karşımıza çıkıyor. Evet, yüz on üçüncü sayfayı da bu şekilde bitirdik. Siz isterseniz videomuzu baştan alarak ya da durdurarak bu özellikleri yazabilirsiniz. Abone olup yorum yazmayı unutmayın. Ben yüz on dörde gidiyorum. Yapın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla WhatsApp'ta paylaşın. Hemen yüz on dörde geçelim.